Arkadaşlar bugün Roblox'ta öldük bu arada arkadaşlar.
Squid Game oynuyoruz. Like ve abone olmayı unutmayınız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi uğursuz şeylerimizi deneyeceğiz.
Evet. Bu bölümde arkadaşlar uğursuz ağzımız var mı ona bakacağız.
Evet.
Uğursuzmuş ağzımız. Bu bölümde uğursuz ağzımız var mı ona bakacağız arkadaşlar. Uğursuz mu ağzımız değil mi? Uğursuz ağzımız var. Ve söylemeyi unuttuk. Bugün kanalımızda Dragon 54 var. Ed var. Ve öldük. Konuş. Şimdi arkadaşlar konuşmayalım, bir bakalım uğursuz mu, uğursuz mu? Bak konuştum arkadaşlar, nasıl uğursuzluk geldi.
Allah.
Ve ben ezberledim birazcık arkadaşlar. Önümüzde dümdüz git. Şuraya git. Şöyle git. Şöyle git.
<laughs>
Uğursuz ağzımın.
Tamam bak ben bırak.
Ve arkadaşlar
O silah ne? Bu sen bir şey mi taşıyorsun?
biz gidebilir miyiz acaba?
Sen benim de lazerim olsa.
Kimse ne diyor konuşuyor. Bu arada ben konuştum. Bu arada arkadaşlar 68 tane şey varmış.
Hadi diyoruz. Da, sakın atmayın. Sakın atmayın. Sakın atmayın.
Arkadaşlar buradan çıkacağız. Bir tane delici var bak bu. Yani inşallah ölmez. Biliyor musun?
Yine öldük.
Hayır.
Senin ağzına vurayım ya.
Arkadaşlar uğursuz ağzımın içine çıkıyor. Ve gidiyor bu. Böyle git. Böyle geliyor. Böyle gidiyor.
Gel sen gel.
Ama arkadaşlar yalan be. Onlar neden gitmiyor? Uğursuz ağzımızın içine tükürelim, ilk başta öldük.
Ya ben. Bunun böyle bir bak yok mu?
Evet yokmuş.
<laughs>
Şimdi anladım.
Evet. Bir bak bir gün bak.
Arkadaşlar bu arada gidiyoruz, ölüyoruz. Bakın ilk başta yakışıklı birisi var. Öldü.
Ben öldüm.
Ağzımızın içine tükürelim.
Ya bütünce.
Oha! Buradan gideceğiz. What?
What?
What? Benimki evet ağzımıza tükürelim. Konuşmayalım daha iyi.
Ben ağzıma tüküreyim bir de.
Ve arkadaşlar biz buradan çıkacağız. Nasıl derseniz böyle.
Nasıl?
Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Abi biz
O zaman bana gözlük ver. Bak.
Hadi hadi bir fırsat. Hadi hadi abi. Bir fırsat yapalım. Hayır, bileklerinizi tutuyorsun.
Sana iyi.
Bu silahı kafanıza indireyim.
Şeyler haydi. Efendim lütfen yerinize geçin yoksa bununla sizi öldürebilirim. Hayır hayır hayır.
10 trilyon.
Hadi hadi 77. Hadi hadi 7 tane Roblox. Hadi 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 7 Roblox.
Hani trilyon olmaz mı?
Hadi hadi hadi.
70 trilyon olmaz mı?
Efendim lütfen gidin yoksa bunu kafanıza indireceğim.
Tabii ki fırında.
Hadi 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 hadi.
70 trilyon.
Pazarlıkçı ol hadi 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 abi hadi lütfen abi gidin buradan.
70 trilyon veririm.
Hadi.
70 trilyon veririm.
Biliyorum.
Vur hadi vur.
Şimdi çağırıyorum patronu.
Vur. Çağır hadi. Çağır. Çağır.
Gelsene lan.
Çağır. Çağır.
Bu arada birisi hile yaptı.
Çağır.
Hayır.
Bu arada birisi hile yaptı arkadaşlar.
Benim hileli gözlüklerim var.
Evet direkt geçti arkadaşlar. Siz de gördünüz değil mi? Hayır 4 adım değil, böyle direkt sona gel.
Bak şimdi bak. Hadi patronu çağır. Hadi patronu çağır.
Lütfen.
Gel şunu yap hadi. Paramı ver.
Paramı ver. Gidelim hadi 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 hadi.
Evet evet paramı ver. 10K.
Hadi kamus oyna. Gitti be.
Başka hesapları seçeyim.
Aa!
Hayır.
Hadi öldür lan Allah.
Ben gidiyorum.
Uğursuz ağzımızda varmış. Uğurlu ağzımızda.
İyi. Ben gidiyorum. Bay bay ben gidiyorum.
Arkadaşlar oyun bırakmadı. Gönül kirası. Aa, bak benim gönül kira.
Bak bak. İyi bak bulduk. Allah.
Arkadaşlar bu arada biz bak bulduk.
Evet bak bulduk.
Ama öldük.
Bastırdı.
O üzerinden attı. Üzerinden attı. Murat evet. Bak bak.
Birisi osurdu bu arada arkadaşlar.
Ölüyormuşum. Ece ölmedi ki. Ben...
Öldüm.
Oha, ben ikiye atlayacağım.
Ölüyormuşum. İkiye geçmem lazım.
Neyse biz buradan <laughs> gidelim tamam.
Biriye geçmem lazım.
Bekle olur derken öldük.
Olmuyormuş, olmuyormuş. Denedim olmadı.
Ve arkadaşlar diğer videomuzda siz ne istiyorsanız 50 abone olmayı unutmayın.
Unutun.
Hadi abiye söyleyelim arkadaşlar.
Shadowfit 3 var.
Hadi hadi. Hadi hadi abiye söyleyelim.
Herobrine Shadowfit 3 var.
Öldüğümüzde abiye söyleyelim. Hırsız ağzımızla bir şeytan var. Bu da bir şeytan.
Sana ya.
Evet.
Şeytan.
Kesin bu, kesin, kesin bu kırıldı.
Evet.
Kesin o kırıldı.
Buldu bu.
Kesin bu.
Ön. Oo, bu ne?
Kesin bu, bir tanesini bulsa tamam.
Bam. Bam.
Bu.
Bam.
Bam. Aa.
Bam.
Bu.
Bam.
Aa.
Sonra bu.
Aa.
Bam. Bam. Bam.
Şimdi ikili adım atacağız yoksa.
<laughs> Ay atladık.
Adam gitti. Oradan değilmiş, buradanmış. Ha şuradan, şuradan, köşeden, köşeden.
Ben şu köşeye.
Evet, gelin gelin.
Evet.
Köşedeyi bulduk.
Oy atladı.
Aa! Şuradan köşeden mi? Evet, köşedenmiş.
Oy köşeden. Köşeden mi?
Velet gel buraya.
Köşedenmiş.
Arkadaşlar bu hepsini biliyor.
Belki oynamış oynamış oynamış. Ölene kadar oynamış oynamış.
Ya da hile yapıyor.
Ya da o bunu almıştır. 10 saniye gösteren.
Evet, 10 saniye gösteren yok mu? 10 saniyede gösteren. Sana gönder.
Yeni bir tane almıştır şimdi arkadaşlar. Aa, orada var.
Keşke lazer gözlü olsaydı.
İşte bu.
İşte bu.
Kesin yok bakayım buraya. Evet. <laughs>
Öldü, Allah rahmet eylesin.
Allah.
Köşe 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 köşe.
Köşe değil.
İnşallah köşedir, inşallah köşedir, inşallah köşedir, inşallah köşedir.
Allah bunu biliyor.
İnşallah köşedir, inşallah köşedir, inşallah köşedir derken. Hadi köşeye gidelim.
Kara köşe git.
Hadi köşeye gidelim. Bak köşedir, köşedir, kesin köşedir. Kesin köşedir.
Köşe köşe değil.
Köşenin İngilizce daha iyi. Aa, köşe değil mi?
<laughs> Biraz öyle kesin. Kesin. Sağ köşe.
Köşe köşe köşe.
Köşe.
Vallahi bulduk. Gelin gelin.
Evet.
İşte bu. Dragon 54 et öldü.
<laughs>
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Görüyorsun bizi.
Kesin öldü, kesin öldü. Hayır.
Ciddi yok be.
Bye bye, görüşürüz. Önündeki şeyleri düşürmeyin.
Hadi hadi söyleyelim.
Pesimatı X'te size.
Abiye söyleyelim.
Pesimatı X'te size.
Abiye söyleyelim birazcık.
Tamam. Robux.
Abi lütfen birazcık Roblox.
Siz değil miydiniz benden Roblox isteyen?
Robux hadi.
Gidin benden Roblox ne arar?
Arar arar sen de. Sen de arar sen çünkü çok zenginsin.
Patronu arıyorum ben.
Ara.
Oha hile.
Yine.
Hile.
İyi patron bu mu?
Patron evet o.
Hile.
Evet.
İyi ben nasıl geçmiş?
Hayır o değil, o değil.
<laughs>
Ben nasıl geçmiş?
Ben ona benzettim.
Uçan halıyla. Uçan halı almış, haberin olsun.
20K para. İyi.
Hadi ben gidiyorum be. Hadi gidelim.
İyi, bunu nasıl gideceğim buldum buraya.
Nasıl?
20K değil mi? İki kez kazanmamız lazım.
Bu ne? Aa!
Şaşırım!
Biliyorum. Biliyorum.
Ters takla attık arkadaşlar.
Biliyorum. Biliyorum.
Abi lütfen.
Buradan.
Sonra baba ne?
Herkes benim peşimden koşmamış.
Bu arada arkadaşlar saçma bir şey var.
Herkes benim peşimden koşmamış.
Hepsi 456.
Bye bye.